Webrazzi TV'ye hoş geldiniz. Girişim Ofislerinde arkadaşım Nepan Baykal ve ben Ümit Öncel sizlere Türkiye'deki internet şirketlerini gezdirmeye devam ediyoruz ve bugün TurkNet'in misafiri olacağız. Buyurun. Evet, TurkNet'in çok keyifli ofisindeyiz ve Cem Çelebiler'le beraberiz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Hoş geldiniz Ümit Bey.
Hoş bulduk. TurkNet, Türkiye'nin aslında en köklü internet şirketlerinden biri. İzleyicilerimiz de bizim tanıyorlardır ama gene de bir sizden alabilir miyiz? Nedir, ne yapar, ne zaman kuruldu?
Tabii, aslında bugünkü TurkNet iki ayrı internet servis sağlayıcının bir araya gelmesinden kurulan bir firma. Biri Türk.net, diğeri Net1 Telekom. İkisi 96 yılında Türkiye'nin ilk internet servis sağlayıcılardandı. Bu tabii dial-up dönemi, hani bu modem sesleri vardı. Ta o zamandan bu yana aslında devam eden bir tarihimiz var.
Dial-up seslerini gerçekten hani o dönemleri yaşamış olanların asla unutamayacakları sesler. O zamandan bu zamana kadar TurkNet internette erişen herkesin yanında aslında. İsterseniz ofisi gezelim, çok keyifli bir ofis.
Tabii memnuniyetle.
Bir yandan da sohbet etmeye başlayalım. Şimdi 96 yılı neredeyse Türkiye'de internetin de ilk kullanılmaya başladığı yıllar değil mi yavaş yavaş?
İlk ticari internet, ilk ticari internet.
Ticari, evet. Yani son kullanıcıların başladığı. Ben de hatırlıyorum o dönemleri. O dönemlerde şimdi 96'dan bu yana neler değişti aslında sizin bakış açınızdan? Oradan bir başlayalım mı?
Şimdi ilginç aslında bir girişim olarak başladı firma ve bugün hani girişim derken herkes internet startup, internet girişim diyor. O gün internet yoktu ki internet <laughs> startup olsun. Dolayısıyla interneti kuran startup olarak başladık. İnternet yokken interneti inşa eden ve internetin bugünkü esaslarını ortaya koymaya başlayan. Tabii çok heyecan verici bir dönemdi. Çünkü daha internetin dünyada da başlangıcıydı. Dolayısıyla o günden bugüne çok şey değişti. Bütün bugün gördüğümüz internet ekosistemi sıfırdan hep birlikte, ekosistemle birlikte inşa ettik.
Evet, gerçekten de ilk böyle hani internette ufak web sayfaları yaparak başladı. Bugün bambaşka yerlere geldi. Belki de internet girişimcileri o zamanki ilk o dial-up'larla başladı değil mi? Bugün peki gelişimi nasıl görüyorsunuz? Bugün nerede Türkiye'deki internet dünyası diyeyim?
Şimdi sektörümüz, ülkemiz çok değişti. Biz ilk geldiğimizde çağrı merkezi yoktu. Hizmet sektörü anlayışı Türkiye'de çok yaygın değildi. Hala 96 yılının Türkiye'sinde mal satmak çok ön plandaydı. Tabii bugün bakıyoruz Türkiye bambaşka yerde ama ilginç bir anekdot. Muhtemelen Türkiye'nin ilk 7/24 çağrı merkezi Türk.net'in çağrı merkeziydi. Yani o yıllarda şimdi aklımıza gelmiyor ama bankanın öyle bir çağrı merkezi diye bir şey yoktu. Türk Telekom'un yoktu, Türk Hava Yolları'nın yoktu. Öyle bir şey yoktu. İnternet servis sağlayıcılar ve Türk.net bunu icat etti. Bugün baktığımızda tabii çok hızlandı. Dünya hızlandı, ülkemiz hızlandı. Biz de servis sağlayıcı olarak Buna inanıyoruz ve bir defa en yüksek hızları vermeye çalışıyoruz. Biz internette gerçekten geniş bantta Türkiye'nin en yüksek hızları, ortalamada internet hızı veren bir firmayız. Aynı zamanda yaklaşımımız belki sektörümüzden biraz farklı olarak çok daha internet startupları benzeyen bir yaklaşım. Biz taahhütsüz hizmet satıyoruz. Biz tamamen internetten abonelik satıyoruz. Yani tamamen internete inanan ve internet içinden ve internet ruhuna sahip bir firmayız. Dolayısıyla internetten abone oluyorsunuz. İstediğiniz zaman internetinizi kapatıyorsunuz. Dolayısıyla epey farklı bir yaklaşımımız var.
Evet, gerçekten şu anda hani özellikle böyle internetle ilgili, dijital dünya ile ilgili konuların taahhütsüz olmasını unutmuşuz neredeyse yani. Hani her şey ya 12 ay ya 24 ay bir şey oluyor ve ondan sonra da işte hani o sürenin bitmesi bekleniyor sürekli. Taahhütsüz olması nasıl karşılanıyor kullanıcılar tarafından?
<clears throat> Açıkçası şu anda çok, yani bizim yaklaşımımız çok rağbet görmeye başladı ve çok olumlu dönüşler görmeye başlıyoruz. Hem yüksek hız vermemiz, çok yalın bir yapımız var. Tek paket satıyoruz bireysel kitlelere. Yani çok fazla paketi incelemenize gerek yok ve olabildiği her şey dahil mantıktayız. Ama bu anlayışa aşağı yukarı 2014-15 yıllarında başlayıp 2016'da asıl son noktaya taahhütsüzlükle birlikte koyduk. Çok büyük bir heyecan içinde yaptık ve inanılmaz bir şey yapıyoruz dedik. Ve ilk lansmanı yaptığımızda televizyon reklamlar destekli neredeyse <laughs> satış gelmedi. Kimse anlayamadı, kimse inanamadı. Bu sektör, herkesin artık ezberleri ve alışkanlıkları o kadar oturmuş ki olamaz dediler. Fakat 2016'dan bu yana yavaş yavaş hem biz kendimizi iyileştirdik hem de tüketici daha çok anlamaya başladı, denemeye başladı. Ve şu anda çok ciddi bir büyüme içindeyiz ve gerçekten bunu tercih eden bir kitle oluşmaya başladı.
Rakamlardan <laughs> bahsedebilir miyiz yani?
Tabii. Şimdi şöyle, tabii çok büyük bir sektör içindeyiz. Eğer sabit internet pazarı olarak bakarsak, yani evleri ve <clears throat> iş yerlerine olan sabit interneti, Türkiye'de aşağı yukarı 22 milyon hane var. Ev diyebiliriz. Bunların şu anda aşağı yukarı 14 milyonu, yani %50, 59'u 60'ı civarı internete bağlı. Bu oran aslında oldukça düşük bir oran. Avrupa ortalaması %75'e yakın. Batı Avrupa'da %85-90'larda ama hızlı bir büyüme içerisinde. Her sene neredeyse 500 bin ile 1 milyon arası yeni ilave abonelik oluyor. Biz bu pazar içinde aşağı yukarı %3 civarı bir pazar payla 350 bin civarı abonedeyiz şu anda. Ama biz son <clears throat> geçen sene ve bu sene yılda 100 bin civarı bir artış içindeyiz. Yani bu senenin sonunda 450 bine yakın bitireceğiz. Bir sene önce daha 200 bin civarlarındaydık. Dolayısıyla hızlı büyüyen bir firmayız.
Bildiğim kadarıyla siz servis sağlıyorsunuz. Aynı zamanda altyapı yatırımlarınız da var kendinize ait, değil mi? Onlardan da bahsedebilir misiniz?
Tabii yani bu sektörde çok ciddi oyuncular var. Çok büyük yatırımlar söz konusu. Dolayısıyla yenilikçi bir firma olarak, bir startup olarak başaracaksanız biraz farklı bir şey katmanız lazım ve gerçekten darboğazların ya da sıkıntılı olan yerlere dokunmanız lazım. Biz iki ayrı alanda bunu yapmaya çalışıyoruz. Bir tanesi biraz önce aktardım bu şey yaklaşımımızı, internetten satmak, taahhütsüz satmak, gerçekten sektörde olmayan bir anlayış getirdik. Sınırsız, AKN'siz vesaire bunları sektör AKN'size geçmeden önce biz geçtik. Diğer tarafta altyapıda tabii darboğazlar ve sıkıntılar var. Ve biz çok ciddi altyapı işini neredeyse 10 yıldır yapıyoruz ama bugün gerçekten meyvelerini görmeye başladık. Biz 10-11 şehirde kendi fiber altyapımızı döşedik, ana arterleri kapsayan. Ve son 2 yıldır, yani özellikle bu yıl artık evlere kadar da fiberi de döşemeye başladık. Dolayısıyla artık hanelere kadar kendi fiber altyapımızı inşa edip çok daha bu fiber altyapının imkan tanıdığı çok daha yüksek hızlar sunmaya başladık.
Evet, çok güzel gerçekten de. Peki bunu nasıl bir ekiple yapıyorsunuz? Kaç kişi ekip, ne gibi departmanlarınız, bölümleriniz var?
Yani o da çok teşekkür ederim. Önemli bir soru. En sonunda bu sektörde dediğim gibi çok büyük firmalar da var. Bu firmalar genellikle kendilerini işte kaç kilometre fiber optik kabloya sahip olduklarından ya da çeşitli ölçütlerle değerlendiriyorlar. Biz her ne kadar ciddi altyapı yapsak da biz aslında bizim sunduğumuz bir hizmet ve hizmet kalitesi belirleyen insanlar aslında bizim çalışanlarımız. Dolayısıyla altyapının kilometre sayısından ziyade gerçekten nasıl bir zihniyette, nasıl bir anlayışa veriyorsunuz? Biz aşağı yukarı 350 personelimiz var TurkNet olarak. Bu tesiste, şu anda bulunduğumuz tesiste 300'e yakın kişi var. Ve bunlar hep bizim ilerisine yönelik hizmetlerimizi tasarlayan, çözümler sunan ve ileriye dönük bizim yatırımlarımızı yön veren. Aynı zamanda Ar-Ge merkezimiz var. Dolayısıyla çok ciddi teknoloji yapan bir firmayız. Bu verdiğim sayıların dışında dış kaynakta çağrı merkezi çalışanlarımız da var. Dolayısıyla o sayı daha da, yani yüzlerce kişi o tarafta var. Öyle söyleyebilirim.
Sizin buradaki ofis yapısından bahsedebilir misiniz bize?
Tabii biz yıl başında taşındık aşağı yukarı. 2016-2019'un son günde 30 Aralık'ta taşıdık ve Ocak başından buradayız. Eski ofisimiz bir han içindeydi ve çok daha artık sıkışmaya başlamıştık. Buranın ferah olması, doğal aydınlık olması, aynı zamanda kendi bahçelerine sahip olması bizi çok memnun etti ve özellikle ofis arayışına girdiğimizde çok ofis ziyaret ettik, baktık. Hem şehir merkezindeyiz, Hem ve onun merkezi çok kaliteli bir binada olmak ama aynı zamanda daha çok bir kampüse benzeyen bir havada olması, iç koridorların, iç bahçelerin olması, insanların istediği, diledikleri zaman dışarıya çıkabilmeleri, yeşillik görmeleri bizi çok memnun etti. Bu tesis içinde bir sinema var, bir gym var, bir tiyatro var. Dolayısıyla her türlü sosyal imkan da var. Dışarı çıktığınız anda zaten Mecidiyeköy'ün merkezindesiniz, metrolar, metrobüsler vesaire. Ama burada olduğunuz anda aslında bunları hissetmiyorsunuz. Sanki kendi bahçe etraflı sarılı bir yerde değmişsiniz gibi hissediyorsunuz. Onu çok beğendik.
Keyifli, bayağı bir özen gösterilmiş gibi görünüyor.
Sağ ol, çok çok uğraştık, çok severek yaptık ve <laughs> biliyorsunuz bu tür işler bitmez. Sürekli oraya bir rötuş yapsak, bunu yapsak tam bitmedi de diyemem ama yerleştik ve herkes çok mutlu. Sürekli ufak rötuşlar oluyor. Biz gerçekten burada üretken olabileceğimiz, hayallerimizin peşinde koşabileceğimiz, her türlü işimizi yaparken rahat edebileceğimiz bir alan yaratmak istedik. Çünkü bizim işimiz tamamen bizim beyin gücünden geliyor. İnsanlarımızın rahat ilhamlarından gelen bir iş. Bunu sağlamaya çalıştık ve memnunuz.
24 yılın sonunda hala kendinizi startup olarak tanımlıyorsunuz. Aslında biraz değindiğiniz zaman biraz daha açabilir miyiz? Neden startup olarak tanımlıyorsunuz kendinizi?
Tabii ilginç yani aslında <laughs> neredeyse kelimeye aykırı gibi bir şey. Hani yeni başlayan bir firma startup andırıyor ama diğer yandan 24 yıldır faaliyetteyiz. Biz aslında startup bu ruhi bir şey yani şirketin ruhu ve DNA'sında. Biz aslında yerleşik farklı bir jenerasyondan gelen firmaların olduğu bir sektörde rekabet ediyoruz. Bizi farklılaştıran, bizim kuvvetli kasan, bizim bu sektöre kattığımız, getirdiğimiz o dünyanın güçlü tarafı değil, bizim yenilikçi ve startup dünyasının getirdiği aslında yenilikler. Onlar nedir? Teknolojiyi etkin kullanmak, müşteriye çok daha yakın olmak. Bu saydığım işte taahhütsüzlük, basitlik, yalınlık, şeffaflık gibi değerler çok önemli. Yani internette alıştığımız, ettiğimiz daha şeffaf olmak, müşterinin istediği konuyu araştırıp edip şey yapması, memnun kalmadığı durumda iade etmesi, memnun kalmadım demek. Yani biz şeyin ötesinde, taahhütsüz olmanın ötesinde ilk abonelerimizi ilk ay içerisinde memnun kalmazsanız hiçbir ücret ödemeden size isterseniz kapatabilirsiniz. Yani biz sonunda sadece müşteri memnun etmek istiyoruz. Şimdi bu internet dünyasında doğal bir yaklaşım ama <laughs> bizim sektörümüz hiç öyle değil. Bizim sektörümüzde çok uzun vadeli taahhütler giriyorsunuz. Bir yola girdiniz mi çıkması çok zor. Dolayısıyla bu anlayışımız, bu iş yapış şeklimiz çok daha startup ruhlu bir anlayış.
Evet. Aslında zaten hani bütün Büyük, büyük kurumsal devasa şirketlerde o ruhu, o yenilikçi ruhu kaybetmemeye çalıştıkları, kaybedenlerin yeniden kazanmaya çalıştıkları bir çağda ne kadar önemli olduğunu da bir kez daha hatırlayabiliyoruz. Bu kadar köklü bir kurum, internetin aslında Türkiye'deki tarihiyle beraber neredeyse var olan bir kurumun önümüzdeki dönemle ilgili hedefleri, planları neler?
Çok teşekkür ederim. Çok heyecanlıyız. Bu yatırım onun göstergesi. Firma birkaç yıldır çok ciddi bir büyüme içerisinde ve sektöre getirdiğimiz yenilikler ve farklılıklar gitgide anlaşılmaya ve tercih edilmeye başlandı. Yüksek hızlara çok önem veriyoruz. Şu anda Türkiye'de kullanıcıların BTK raporlarına göre kullanıcılarının 3'te 2'sinden fazla 20 megabitten düşük bir hızla internete bağlanıyor. Bu çok düşük bir hız aslında günümüzde. Bizim hizmetimiz tam tersi. 3'te 2'sinden fazla 20 megabit, 25 megabitten fazla ve biz sürekli daha da yükseltmeye çalışıyoruz hızı. O yüzden çok ciddi fiber optik altyapı yatırımlarımızı yapıyoruz. Biz internet deneyimimizi ve internet üzerinden abone olmak, arıza kaydı bildirmek, bir sıkıntınız varsa şey yapmak, bunları internet ortamında deneyimlemek tarafındaki kalitemizi ve yaklaşımı sürekli iyileştiriyoruz. Sürekli tabii Big Data ile müşteri davranışları ve network'ten gelen, şebekeden gelen bilgilerle bir araya getirip daha da iyi bir şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz. Bizim ciromuzun 3'te 2'si bireysel kullanıcılardan geliyor ama 3'te 1'i KOBİ ve kurumlardan da geliyor. Ve bu kitleyi de özellikle çok önemsiyoruz. <clears throat> Startuplar, KOBİ'ler de aslında taahhütsüz, esnek bir hizmet istiyorlar. Biz şu anda teknoparklara çok ciddi yatırım yapıyoruz. Bütün fiberimizi oralara getiriyoruz ve yüksek hızlı hesaplı paketler sunmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla KOBİ'ler nezdinde de ciddi yatırım yapıyoruz. Sonunda Türkiye'nin ve ekonominin kalkınması hem tabii bireysel kullanıcıların daha etkin hizmet almalarından geçiyor ama KOBİ'ler de dijital çağa geçmeleri ve dijital araçları etkin kullanmaları da çok önemli olduğunu düşünüyoruz.
Evet, gerçekten de dijital bir çağda yaşıyoruz. Hem bireyler hem de her türlü işletmenin bundan geri kalmaması gerekiyor. Bu yolda da herkesin bir şekilde çaba sarf etmesi gerekiyor. Başarılar diliyoruz önümüzdeki dönemki hedefleriniz için ve çok teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Çok teşekkürler Ümit Bey.
Çok sağ olun. Girişim ofislerinde bugün TurkNet'in ofisindeydik. Başka bir gün, başka bir ofiste yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.